Merhaba değerli K D L takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi saman ithal ediyoruz arkadaşlar. Şu an Bulgaristan'dayız. Bulgarlardan saman aldım arkadaşlar. Türkiye'ye götüreceğim. Trakya'da toprağım samansız kalmış. Yapacak bir şey yok. Mecburen arkadaşlar o tarafa bir saman sevkiyatımız olacak. Gördüğünüz gibi şu an modlu olarak oynuyoruz arkadaşlar. B M C'nin Fatih modeli var modumuz. Saman yükledik. Bayağı da bir yüklü samanımız var. İnşallah yolda devirmeyiz arkadaşlar. Aracımız bu şekilde. Şu an Bulgar sınırının işte Türkiye sınırına yakın taraflarında bir yerlerdeyiz. Ee, arac-, aracın modunun tek sıkıntısı arkadaşlar yine direksiyon dönmüyor. Beyler bu ücretsiz modlar neden böyle ya? Ben çözemedim. Ücretli modları da biliyorsunuz işte. Yok yani, olmuyor. Neyse çok fazla lafı uzatmadan hadi samanımızı çekelim Edirne'ye. Topraklarım beklemesin daha fazla. Kolumuzu da dışarı attık abi. <laughs> Çok iyi ya. Arkadaşlar hemen bir... Bu arada aracın içi fiyakalı, kaderimsin. Böyle bir mod yapmış arkadaşlar. Yapanın ellerine kollarına sağlık bu arada. Dışarıda bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Evet. Ses nasıl? Dörtlüleri kapatalım. Normali açalım. Şimdiden abone olan herkese benden bu korna gelsin. Hadi bakalım. Beyler şöyle şunu açacağım. Çünkü bir dakika pardon. Heh. Şuradaki küçük monitörde göremiyorum arkadaşlar. Göremediğim için de mecburen böyle bir şey yapmak zorunda kaldım. Abi şu el işaretini yapmışsın oraya. Güzelce duruyor. Bari şu direksiyonu çevirdiğimizde de hani dönse güzel olmaz mıydı? Neyse ya. Şöyle biz şuradan kaçalım ya. Bunlar gitmiyor beyler.
Arkadaş bu oyunun yapay zekası bana mı karşı anlamadım. Niye duruyorsun orada? Bu arada sınıra geldik arkadaşlar. Sınıra yakın bir yerden almıştım samanları. Biliyorsunuz mazot olmuş on iki T L beyler. Yapacak bir şey yok. İndirim geliyor mazota. Bize yansımıyor. E biz de yakın yerlerden sevkiyat yapıyoruz. Acaba balyalar vuracak mı? Şöyle bakalım mı? Aa, silme geçtik. Evet. Silme geçtik. Tozunu aldık beyler. Şuradan da bir evraklarımızı verelim arkadaşlar. Aa, ne oldu lan? Aa, bu yol kapalıymış. Şuraya. Ops. Kontrollerimiz yapılsın beyler. Eyvallah. Ve taşına toprağına kurban olduğum Türkiye'me giriş yapıyoruz arkadaşlar. Memlekete geldik. Kolay gelsin memur bey. Elimizde de cigara var ama yapacak da bir şey yok yani. Sana da bir selam.
Teşekkür ederiz. Tabii buyurun memur bey. Bizim kızanlara saman lazım olmuş. Onu götürüyoruz. Eyvallah, teşekkür ederiz. Şu X-ray muhabbetine bir girelim mi? Alacak mı? Merak ettim. Almıyor. Herhalde modlu olduğu için. Şunu deneyeyim. Bunları almıyor arkadaşlar. Hop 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 hop. Ulan iki dakika arabanın görüntüsüne bakıyorduk ha.
Ve arkadaşlar Edirne'deyiz şu an. Şöyle gösterelim. Görüyorsunuz. Normalde arkadaşlar ben Edirneli olduğum için, yani Edirne Trakyalıyım. Şöyle Trakyalıyım, Edirne'liyim. Eşim Edirneli, kendim Tekirdağlıyım. Abi şu yazıya bak. Türkiye'ye hoş geldiniz. Welcome to Turkey. Eyvallah baba. <laughs> Yazıya bakarken tamam tamam devam et, bir şey yok. Yazıya bakarken kaza yaptık ya. Şöyle sola atalım kendimizi. Şöyle sağa atalım abi kendimizi. Ardından da sinyalimizi verelim.
Sol atalım ya.
Memleketimdeyiz ya. Seviyorum abi. Yemin ediyorum seviyorum buraları. Keşke İstanbul'daki gibi iş imkanı olsa da oralarda yaşasak. İstanbul çok sıkıntılı beyler ya. Araban mı var? Derdim var. Park yeri bulamıyorsun. Trafik sıkıntısı bir yandan. Arabana zarar veriyorlar. Başkasının kapısının önüne çekiyorsun bir yandan. Ne diyeyim abi? Çalışıyorsun tamam, iş var. Aldığın maaş üç kuruş. Neyse ona da şükür diyeceğiz de. Nereye kadar diyeceğiz onu da bilmiyorum. Yani anlayacağınız beyler sıkıntı büyük. Ay keşke... Abi hadi devam et. Keşke memleketimde Edirne'de, Trakya'da iş imkanı olsa da İstanbul gibi taşınsak. Valla bir dakika düşünmem giderim. Oranın temiz havası, bol bol yeşilliği. Bak şu trafiği kapatıyor. Abi üç tır bildiğin trafiği kapatmışlar ya. Var mı böyle bir şey? Al işte İstanbul böyle beyler. Gerçekten böyle, şaka değil yani. on dakikalık on beş dakikalık yola yarım saat kırk dakikada gidiyorsunuz. Yarım saat kırk dakikalık yola iki saatte gidiyorsunuz. Bazen ben hanımla mesela böyle dışarı çıkıyoruz. kırk dakika bir yerden bir yere gideceğiz mesela. Trafik bir kilitleniyor. Şu anki olduğu gibi. Bu sefer arkadaşlar iki saat iki buçuk saatte kırk dakikalık yola git diyoruz. Hanım direkt şey diyor zaten. Şimdi var ya diyor, bizim memlekete çıksaydık diyor Edirne'ye varmıştık diyor. E, haklı. Abi hadi. Şuradan girer mi? Hadi. Heh. Dur dur alacağım ben onu ya. Aha. Taktık mı? Yok takmadık. Biraz şöyle kaldırıma çıkarsam. O pardon, kamerayı oynattık. Aha silme. Vallahi geçtim. Ulan şerefsizler, benim geçmemi mi bekliyordunuz iki saattir? Kusura bakmayın. Ulan var ya. Vay arkadaş.
Nereye bırakacaktık biz malları? Malları şuraya bırakacağız arkadaşlar. Şuradaki depoya bırakalım. Şuradan girişimizi yapalım. Biraz fazla ilerlemişiz. Kaderimsin. Eyt be. Hop, ne oldu lan? Hıyara bak, hıyara. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? İndirme lan beni aşağı. Çek. Geri çek arabanın ağzını. Yani. Abi tilt ettiler beni ya. Şöyle. Samanlarımızı nereye bırakıyoruz ustacım? Güvenlik abi nerede? Şuradaki abilere bir soralım. Selamünaleyküm. Ustam nereye bırakacağız bu samanları? İleri. Tamam. Beyler şuraya bırakalım. Onlar bizden alırlar. Arkadaşlar bugün de şöyle stop edelim. Arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz alttan bir abone olur musunuz beyler? Her gün abone kaybediyoruz. Çünkü Knight oyuncuları çıkıyor. Bu arada ona da bir e, şey getirelim. Açıklık getirelim. Arkadaşlar ben eskiden bir Knight oyuncusuydum. Artık bıraktım ve E T S tarzı işte otobüs simülatör ve e, Farm Manager tarzı oyunlar oynuyorum. Yakında da Farm Manager iki bin yirmi bir atacağım arkadaşlar. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde artık bu oyunları atacağım. Benim bu çıktığım yolda beni destekleyen tüm kardeşlerime, dostlarıma teşekkür ederim. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İnşallah siz, sizlere de kendimi sevdirmişimdir. Konuşamadım, heyecanlandım. Kalpler karşılıklıdır beyler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.